Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızdan yazmayı unutmayın. Bugünkü videomda dört yüz abone özel pazar rutinim ve bugünkü pazar rutinimi çekiyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. O videoyu bir, bir yıl önce çekmiştim ve gerçekten çok fazla farklılık var. Eğer böyle daha fazla eski ve yeni videolarımı karşılaştırmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Şimdi hemen videoya geçelim. Minik bir karşılaştırma yapalım. Geçen sene altıncı sınıftım, bu sene yedinci sınıfım. Geçen sene diş teli takmıyordum, bu sene takıyorum. Geçen sene farklı bir editleme uygulaması kullanıyordum. Ve geçen sene dört yüz aboneydim, şimdi bin yetmiş aboneyim. Hepinize teşekkürler.
İlk öncelikle dokuz buçuk veya on gibi kalkarım. Normalde daha erken kalkarım ama pazar günü genellikle geç yattığım için bu saatlerde kalkıyorum.
Hepinize günaydın.
Daha sonra yatağımı toplarım. Sadece cumartesi ve pazar günleri toplayabiliyorum çünkü okula çok erken kalktığım için normalde toplayamıyorum.
Sabah yedi sekiz gibi kalkarım. Burada ilk olarak penceremi açıyorum çünkü odamın havalanmasını istiyorum. Düzenli olarak her gün yatağımı toplarım.
Tuvalete yüzümü ve dişlerimi fırçalamak için giderim.
Daha sonra tuvalete giderim ve yüzümü yıkarım, krem sürerim. Ve tabii ki dişimi fırçalarım. Bir de el kremi sürdüm.
Daha sonra kahvaltımı yaparım.
Kahvaltıya gitmeden önce giyinirim ve tabii ki saçımı toplarım. Ve kahvaltı ederim. Çekmeyi unuttum.
Daha sonra cuma gününden kalan <laughs> ödevlerimi bitirmeye başlarım ve bunu başarabileceğime inanıyorum. Evet.
Ödevlerimi yapmadan önce ortalığı toplarım ve bu sepeti uzun zamandır toplamak istediğim için bunu videoya koymaya karar verdim. İlk başta ayna ve madalyalarımı koyuyorum. Daha sonra rozetleri sepetin içinde durmasından ziyade dışına takmaya karar veriyorum. Neden daha önce yapmadım bilmiyorum. Daha sonra saç bandanalarımı ve taçlarımı koyuyorum. Taçlarımı koyduktan sonra anahtarlık ve birkaç tacımı daha koyuyorum. Ve bu minik kuş çok tatlı değil mi? Bu tacı başka yere kaldırmaya karar veriyorum. Ve bu tırnak setini de içine koyuyorum. Daha sonra çıktılarımı çıkarıyorum. Çünkü bunlar benim ödevlerim. Ve son olarak da masamı topluyorum.
Ama daha sonra test çözmem gerektiğini hatırlarım. Çünkü pazartesi günü sosyal sınavımız var. Ve bu yüzden yapmamam gerek derim. Ama daha sonra sıfır alacağımı düşününce <laughs> yapmaya başlarım ve sosyal bilgilerden test çözmeye başlarım.
Aynı şekilde deneme sınavı olduğunu hatırlarım ve test çözmeye başlarım. Ama birden kitaplar artıyor ve üzerime doğru geliyorlar.
Şimdi biraz video için YouTube kanalımda biraz takılıyorum.
Aynı şekilde ben de biraz kanalımda takılıyorum. Ve şimdi size bu eski rutin videosunu göstereceğim. İşte burada dört yüz abone özel pazar rutin videosu. İzlemek isterseniz diye açıklamaya linkini koyacağım. Ve daha sonra da birkaç editleme yapıyorum genellikle pazartesiye hazır olsun diye.
Sitenin bahçesindeyim.
Ben bu hafta bahçeye çıkmadım. <laughs> O yüzden size böyle görüntüsünü gösteriyorum.
Sonra da eve gelince müzik dinledim. Arkadaşlar daha sonra akşam yemeği yerim ve trambolinimde zıplamak istedim. Woohoo!
Ben de artık pijamamı giyiyorum ve size burada harika bir salata tarifi vereceğim. Bence salata sevmeseniz bile çok seveceksiniz. Iceberg veya marul koyuyorsunuz. Doritos, bir kaşık yoğurt, biraz mayonez koyuyorsunuz. Ve gerçekten çok sevineceğinize eminim. Hatta benim burada tepkim çok komik. Çünkü hiç bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum. Ve böyle anneme harika, çok güzel falan <laughs> yapıyorum. Daha sonra dondurma yiyip su içiyorum.
Sonra günün yorgunluğuna yatarım. İyi geceler.
Aynı şekilde artık ben de çok yoruluyorum ve uyuyorum. Rüyalar dünyasına hoş geldiniz. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenip e, eğlenerek izlemişsinizdir. Çünkü ben bayağı eğlenerek e, yaptım bu videoyu. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutma.